Asel Mira anneciğim sana daha yemek yedirmem, oyun oynamam, altını değiştirmem ve uyutmam lazım. Bu kadar çok şeyi tek başıma nasıl yapacağım? Bir de hastasın, sürekli ağlıyorsun. Sana bu kağıdı veremem. Bunu verirsem çünkü onu yersin anneciğim.
Oldu.
Bahar, Banu Alya, bugün sizin yardımınıza ihtiyacım var.
Bu ne?
Anneciğim bugün Asel Mira'ya bunların hepsini yaptırmam lazım. Bir de çok huysuzlu ya, gece de hiç uyuyamadım. Bana yardım eder misiniz? Gerçekten mi?
Gerçekten. Annem ne yapabiliriz?
Kızlar, yemek yedirmeyi kim yapabilir?
Ben.
Kim oyun oynayabilir?
Ben. İkimiz de.
Altını kim değiştirir?
Annemiz.
Peki kim uyutur kardeşinizi?
Ben.
Tamam o zaman bütün görevleri bugün yerine getirmemiz lazım. İlk önce kardeşinize bir tane oyuncak getirin anneciğim, ağlamasın. Ne istiyorsun sen? Bak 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 bak. Aa! Bahar anneciğim güzel bir oyuncak getir kardeşine. Sonra kardeşinin yemeğini yedirmemiz lazım. Çok acıktı herhalde, ağlıyor. Anneciğim onunla nasıl oynasın ki? Oyuncakları vardı ya kardeşinizin, böyle küçük şey vardı, tavşancık falan vardı. Tırtılı vardı anneciğim. Tırtılını da getirebilirsin. Asel Mira bugün sana ablaların bakacak, tamam mı aşkım? Olur mu? Çok huysuzsun Asel Mira. Dişlerin mi çıkıyor? Aç bakayım ağzını bakayım. Aç bakayım. Ama niye bu kadar huysuzsun? Aç bakalım ağzını bakayım. Aa! Ne getirdi bak ablan, gördün mü? Bak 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 bak. Aa! Bahar anneciğim, kardeşinin bir meyveli yoğurdu vardı, bebe bisküvili, onu getirir misin? Ablası yemek yedirecek benim kızıma.
Anne ben getirdim onu.
Getirdin mi? Tamam, kaşık getirsin. Bahar anneciğim sen de kaşığı getir, kardeşinin mamasını yedir, olur mu? Bunu mu istiyorsun? Al bakalım. Aa, bunu istiyormuş. Bundan mı ağlıyordun sen? Bahar kaşık getir anneciğim bir tane. Hadi bakalım şimdi kardeşini ben güzel yastığa yatıracağım anneciğim. Sen de güzel mamişini yedir, olur mu?
Hı hı.
Mira ne istiyorsun? Bak abla sana mama yedirecek anneciğim. Gördün mü, mamadan yedirecek.
Bana bir tane daha getiriyor.
Aa, evet Banu Alya bir tane daha getirsin. Onunla oyun oynarken biz de yediririz sana. Ay önlüğünü de mi taktın ablası ya?
Biraz sallayalım. Evet anne.
Sen bu işi biliyorsun anneciğim.
Anne bir tane de bir şey.
Tamam anneciğim, kardeşinizin karnı doysun sonra siz de yiyin.
Bence de.
Al bakalım Asel Mira. Oo, bu da buz gibiymiş. O ılımış mı annem?
Evet.
Bakayım ben. Evet ılımış. Hadi bakalım. Acaba yedirebilecek misin Bahar kardeşine?
Ben Hı hı, yediririm. Kendi yiyor.
Aa, bu yenmeyeceksin annem, bunu yiyeceksin.
Uçak geliyor.
Hadi aç bakalım. Aç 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 aç. Aferin. Sevdin mi sen bu meyveli yoğurdu? Arkadaşlar bunun içinde bebe bisküvisi var.
Uçak geliyor.
Aç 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 aç. Ham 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 ham. Aa, açmıyor ağzını.
Uçak.
Ha, kapı çalındı anneciğim. Anacığım kapıya bakar mısın? Gel. Hadi ham ham ham. Asel Mira.
Asenia.
O da kapıya bakmak istiyor herhalde. Aç bakalım ağzını. Ham yap.
Sen çok sevdin ya bu meyveli yoğurdu. Aa bak bak Bahar kardeşini kandırıyor.
Kandırmaya çalışıyorum.
Anneciğim sen öyle mi kandırıp yediriyorsun?
Evet.
Ne oldu? Anneciğim zaten birazcık daha yese yeter. Çünkü az önce de yemişti. Banu Alya o arada arkadaşlar meyveli yoğurdu hüpletiyor. Görmüyor <laughs> değilim Banu Alya. Size de vereceğim ama anneciğim merak etmeyin. Aç bakalım ağzını Asel Mira, uçak geliyor uçak geliyor.
Canım çekti.
Aferin sana. Aferin benim kızıma. Ay onu yiyor bak bak onu yiyor.
O diğer o.
Aferin sana anneciğim. Ben olmasam bile kardeşinize siz bakabilirsiniz yani o kadar güveniyorum size. <gasps> Ham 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 ham. İstemiyor musun? Ver bakayım anneciğim bir de ben deneyeyim. Asel Mira uçak geliyor uçak geliyor. Hoppala Allah.
Allah.
Aç bakalım ağzını. Herhalde Asel Mira'ya bu kadar yeterli.
Bence de çünkü karnı doydu.
Bir de ben ya da Banu Ali anneciğim kardeşim biberona su koyup onu getirebilir misin? Birazcık su verelim. Bunu da götür anneciğim. Sonra siz yersiniz. Asel Mira fazla yemedi. Dur ağzını da silelim şöyle hop gel bakalım.
Ben silmiştim biraz.
Önlüğünü çıkartalım.
Çekti.
Asel Mira'nın suyunu getirelim. Uykusu mu geldi yoksa ama uyutmayı Banu Ali yapacaktı. O zaman yemek yedirme görevini bitirdiğimize göre buna bir tik atabiliriz.
İşaretleyelim.
Evet. Yemek yedirme görevi senin olduğu için sen buna bir tik atabilirsin.
Bir hak eder.
Yap bakalım. Aferin sana. Şimdi sıra oyun oynamada. Banu Alya nerede bu arada? Banu Alya?
Bana
Biberonlu su getirdin mi? Getir bakalım.
Evet.
Al bakalım anneciğim. Acaba su içecek mi? Al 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 al. Aferin sana. Nasıl susamış ablaları gördünüz mü?
Gördüm.
Anneciğim çok susamışsın ya. Dur anneciğim ses yapma da bir suyunu içsin ablası. Al bakalım Asel Mira içecek misin daha? Yok daha içmiyor. Şimdi sıra hangisinde?
Oyun oynamada.
Oyun oynama zamanı. Asel Mira anneciğim şimdi beraber oyun oynayacağız.
Anne karşıya bak.
Kızlar bana bakın. Güzel bir ev yapalım mı?
Evet.
Yastıklardan ev yapalım. Asel Mira da onun içine gelsin. Hayır anneciğim sandalyelerden değil yastıklardan yapalım. Sandalyelerden çok uğraştırıyor bizi. Yastıklardan yapabiliriz ama. Getirin bakalım. Çok fazla büyük bir ev olmasın. Anneciğim oraya koymana gerek yok. Orada zaten şimdi şey var ya, koltuk var ya.
Evet, ben de koymuyorum işte.
Onu böyle bu tarafa getir. Dur anneciğim.
Anne çok küçük oldu.
Şu kadar yeter. Yetmez mi bu kadarcık bize?
Yetmez.
Küçük mü olur? Tamam. Şunu koyalım şöyle. Arkadaşlar biz evimizi kuralım.
Sonra
Sonra en son halini sizinle paylaşalım.
merak ediyorum bize nasıl bir çadır yaptın?
Çok güzel bir çadır yaptım. Şimdi arkadaşlarımıza da gösterelim. Arkadaşlar çadırı sonra ben Bahar ve Banu Ali'yi evet çıkarttım.
Güzel. Barbie çadırı olmuş.
Dedim ki size sürpriz yapacağım dedim. Şimdi çadırın içine giriyoruz. Asel Mira'mızı da alacağız. Nasıl olmuş çadırın içi?
Anne mükemmel olmuş.
Arkadaşlar bakın bu ne?
Aa, Barbie yapbozu mu getirdin? Ama anneciğim onu kaldırmak zorundayız. Çünkü Asel Mira'yı oynatacağız ya şimdi, onların hepsini ağzına alır. Asel Mira, anneciğim sen de çadırın içine girmek istiyor musun? Hadi gel girelim, hadi gel. Asel Mira, hadi gel bakalım.
Gel sen bile.
Sen çadırımızı sevdiysen buraya doğru gel.
Aa, sen buraya gel.
Hadi gel. Gel gel gel. Bak ablan sana mikrofonla şarkı söylüyor. Asel Mira hadi gel.
Gel.
Nasıl geliyor gördünüz mü?
Evet anneciğim.
Çok sevdi çadırımızı.
Gel buraya.
Asel Mira hadi gel gel gel.
Ellerinde yatacağım.
Nasıl geldi?
Ellerinden.
Gel. Anneciğim ben o tarafa geçeyim. Siz kardeşinizi burada oynatın, olur mu? Asel Mira anneciğim hoş geldin çadırımıza.
Gel gel. Gel.
Gelin bak bak. Asel Mira burada bir sürü oyuncak var. Barbie yastıklarımız var. Gel bunlarla oynar mısın? Kardeşini şöyle önüne doğru oturttur anneciğim. Şuraya otursun. Yere oturtturun ablası şuraya. Heh. Koy şöyle. Evet. Düşmesin arkadaşlar. Daha şu an desteksiz oturamıyor. Asel Mira bak bunlar ablalarının suluğu.
Anne bir kere ne yaptım biliyor musun? Bak yastık var tavanında, ona böyle böyle yaptı oturdu.
Evet. Evet anneciğim yavaş yavaş kendisi kalkıyor. Bak Asel Mira bunlar ablaların suluğu bak.
Bak en sevdiğim oyuncak var.
Güzel mi? Al bakalım, belki bundan da su içebilir. Hadi ondan su iç sen.
Nay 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 nay.
Al bakalım Banu Alya'cığım, sen susadıysan suyundan içebilirsin. Ay çadırımız gerçekten çok güzel oldu ya.
Anne bu kolaymış.
Evet. Kola mıymış? Ay ben de evet demişim. Kızım sen şaka mı yapıyorsun? Arkadaşlar yalan söylüyor tabii ki. Beni kandırmaya çalışıyor.
Ne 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 ne.
Meyve suyu, meyve.
Siz hep kendiniz oynuyorsunuz ya. Asel Mira'yı oynatacağız diyorum. Siz kendiniz oynuyorsunuz. Asel Mira. Al bakalım.
Ben de sana bir kitap okuyacağım.
Hadi kitap da oku ablası. Belki uyur o arada.
Burçin ile kardeşi.
Ay çok güzel bir kitapmış. Asel Mira çok şanslısın. Senin 2 tane ablan var ya.
Alo Asel Mira, iyi misin? Alo.
Konuşamıyor şu anda ablası. Daha konuşmayı bilmiyor.
Alo. Anne okuyayım mı?
Oku anneciğim sen. Belki o arada kardeşin uyur.
Anne suyu içet. Anne suyu döker.
O gün.
Tamam, suyu şu tarafta koyalım.
Anne bir içmesine deneyelim mi?
Tamam. İç bakalım.
İç.
Anneciğim daha pipetle su içmeyi bilmiyor. O oyun oynuyor. Bahar. Anneciğim o daha biraz daha büyük kitabı ya. Bebek kitabı alalım.
Evet.
Onu okuruz kardeşin, olur mu?
Olur bebekler.
Asel Mira'ya bunu verelim bakalım çalabilecek mi? Asel Mira bunu çalabilir misin sen? Hadi bas bakalım bunlara. Bir dakika şimdi durun, kendi bas. Hadi bas. Bas. Ay basamıyor, korkuyor mu acaba? Aa. Hadi bas Asel Mira. Dur anneciğim o kendi bassın. Hadi bas kızım. Allah! Asel Mira bastı arkadaşlar.
Dur dur baba. Asel Mira var.
Hadi bas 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 bas. Bunlardan ses geliyor mu? Aa bakın bu da ses yapıyor. Hayır hayır bakın bu yapıyor sesi bakın. Bu yapıyor bu.
Anne bir dur dur. Bu yapıyor mu?
Gördün mü?
Aa, bu da yapıyormuş gerçekten. Evet. Onu da yeni öğrenmiş olduk.
Bu yapıyor mu?
Tamam yeter artık, kafam şişti gerçekten. Ay bir şey söyleyeceğim. Burada bir koku var.
Bence altına yapmış olabilir.
Aa, altını kim değiştirecekti?
Abla, abla ben değil. Abla.
Allah düştü kızım, kardeşinize dikkat etsenize ya. Ay altını ilk önce o zaman işaretlememizi yapalım. Asel Mira ile oyun zamanımız da bitti arkadaşlar. Altını da herhalde mecburen ben alacağım. Arkadaşlar ikinci maddemizi de tamamladık. Sıra altını değiştirmede. O zaman madem Asel Mira'nın altını değiştirmiyorsunuz, bana bir ıslak mendil ve bez getirin.
Anne ben değiştiririm.
Hayır sen de değiştiremezsin. Hadi ıslak mendil ve bez getir Banu Alya'cığım bana. Ya da Bahar sen. Hadi bekliyorum anneciğim. Asel Mira sen bu çadırı çok sevdin değil mi? Buradan çıkmak istemiyorsun. Seni gidiyor yaramaz ama altına yapmışsın. Çok kötü kokuyorsun Asel Mira.
Ben değiştirmem anne.
Tabii değiştirmezsiniz. Oyun oynatırsınız ama altını değiştirmezsiniz Asel Mira. Çok kötü kokuyorsun ya.
Anne bu 9 parça size yapayım mı?
Yap bakalım.
Bak şimdi.
Sen yap, en son bize göster. Banu Alya nerede kaldın kızım? Buralar çok kötü koktu. Getir. Aferin.
Ben sesini duyamıyorum ki.
Pişik kremini de getirmiş Banu Alya kardeşi için.
Anne evet çok kötü kokuyordu.
Hadi bakalım Asel Mira, altını alalım, temizleyelim seni ya.
Sonra da
Şimdi altını değiştirdik. Rahatladın mı? Seni gidi yaramaz. Seni gidi yaramaz. Bu bezi kim atacak?
Ben atarım.
At at hadi bakalım götür. Ne oldu? Çok mu kokuyor? Hadi bekleme o zaman, koş onu götür.
Bayılacağım.
Mira'nın altını değiştirme görevi de tamamlandı arkadaşlar. Şimdi bir tik daha atabiliriz. Gel bakalım Banu Alya'cığım. Bir tik daha atalım. Onu da buradaki sarı kalemimizle atalım. Aç bakalım şunun ucunu, anneye yardım et birazcık. Çek Allah, çeksene.
Ben de.
Şimdi buna da tik atıyoruz.
Şimdi ay benim de.
Ve son uyutma görevi kimindi? Tamam o zaman Banu Alya bebişi uyutuyor.
Ben hiç yapmadım.
Sonra bugünkü bütün görevlerimiz bitiyor.
Tamamlanıyor.
Banu Alya çadırın içinde mi uyutacaksın kardeşini? Tamam hadi bakalım uyut.
Ben yastıklarıyla.
Tamam, Barbie yastığıyla uyutacakmış. Geliyorum anneciğim hemen. Geldim çadıra. Aa, ne yapıyor? Hadi Asel Mira. Asel Mira. Hadi anneciğim dandini yapıyoruz. Hep birlikte dandini söyleyelim mi? Belki uyur.
Evet 1, 2, 3.
Dandini dandini dastana, danalar girmiş bostana, kov bostancı danayı, yemesin lahanayı.
Dani dani dastana. Anne siz ben uyutuyorum.
Tamam o zaman hadi gel Bahar'cığım biz çıkalım. Banu Ali burada sessizce uyutsun. Banu Ali'cim son görevi tamamlayınca tik atmayı unutma, tamam mı?
Tamam.
Hadi anneciğim gel biz çıkalım. Oh, bugün bütün işlerim bitti. Çok rahatladım ya.
Ben de.